Batu.
Gelinler o zaman.
Günaydın.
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 Aa, Cansu Hanım gelmişler.
Kavga mı var?
Ne haber?
İyi, sen
Dün gerçi kavgalıydık ama.
Cansu yalnız buraya bir tek başına gelemedi. Sürekli birisi geliyor.
Günaydın.
Ne haber? Gönderdiklerini
Hoş geldin. Ne haber?
Cansu hoş geldin.
Günaydın Cansu.
Günaydın.
Hoş geldin.
Kardeşim.
Allah Allah.
Ali de gidiyor valla.
Hayırdır inşallah.
Ne oluyor ya?
Hayırdır inşallah.
Burada yemek yapanların hepsini aldılar ya. Hoş geldin.
Afiyet olsun.
Ne haber?
Vallahi billahi. Hoş geldin. Abim.
Hazal'cığım günaydın.
Hazal bu taraf böyle gel.
Ali.
Eser yardım etsene.
Ne haber?
Hadi bakayım.
İyi misin sen?
Hayırdır inşallah.
Yani iyi gibi.
Hayırdır inşallah.
İyi gibiyim.
Hayırdır?
Abi hayır ya, gelinler evine gidiyoruz.
Kahvaltı hazırlamaya
Hayır olacak, ne olacak?
Neyse ilk 11'de çıkıyorsun hadi.
Şöyle söyleyeyim. Ben değil de senden de bir şeyler bekliyorum.
İyi fikir ama neredeyse bitti.
Ben mi hazırlayacağım kahvaltı?
Bence otur ve
Bakalım.
Hazırlamaz mısın?
enjoy et. Yani otur ve şey.
Sabah sabah hazırlamam yani.
Yok, boş ver vallahi. Misafirsin lütfen.
Düzgün giden bir ilişkimiz var. Bir problem yok. Sürekli sürpriz bilmem ne hani bunları da yapmamı gerektirecek bir durum yok. Zaman içerisinde zaten gerekli anlarda ben gereken şeyleri yapıyorum.
Emre'cim, problem zaten gerektiren bir şey var veya yok değil yani. Niye sen bir şeyler yapmıyorsun? Farkında mısın? Donuk kalıyorsun.
Nasıl donuk kalıyorum ya?
Bilmiyorum. Bir şey, benim için bir şey yapmıyorsun gibi geliyor bana. Sence de öyle değil mi? Hani bir portakal suyu işte nar getirdim falan diyorsun ama.
Hazal bak.
Bak ama dün konuşmamıza göre senin de benden beklentilerin var. Değil mi?
Evet. Beklenti içerisinde olduğumuz zaten karşılıklı şekilde belli olmuyor mu fazlasıyla?
Evet. Şimdi sen bana dün bir portakal suyu getirdiğinde yüzümü vuruyorsun. Aa, ben sana bunu yaptım diyorsun. Sonra bana diyorsun ki yüzüme bir şey daha vuruyorsun. İlk haftalarda bir şeyler yaptın, yemek yaptın, onu yaptın, bunu yaptın diyorsun.
Evet.
Sonra diyorsun hiçbir şey yapmadım diyorsun.
Yapmadım.
Ve ben sana soruyorum, sen de mi Mehtap gibi düşünmeye başladın? Evet diyor, ben de Mehtap gibi düşünmeye başladım diyorsun. Öyle mi?
Erkek.
Ama gerçeği söylüyorum. Ne? Şey mi söyleyeyim? Yanlış mı söyleyeyim?
Tamam, ben de söylüyorum. Ben de senden bir şeyler bekliyorum. Sen niye bir şey yapmıyorsun o zaman?
Hazal, ben senin hani bir şeyler bekleyebileceğin tarzda bir adam değilim. Ben zaten bir şeyler içimden geldiği zaman yapıyorum. Yapmaya çalışıyorum en azından.
Yapmaya çalışıyorsun.
Anlatabiliyor muyum? Evet.
Ne yaptın?
Yani hani o gün mesela içimden geldi. Dedim ki seni de görmek istedim. Tamam mı? Biliyorsun kolay kolay biz karşıya geçemiyoruz. Seni görmek istediğim için yaptım portakal suyunu. Güzel. İçine de nar suyu kattım.
Ya bak şu insanlara bak. Bak şurada ne yapıyorsun sen ya?
Ne oluyor ya?
Öyle bir adam değilim yani.
Bana mı şey yapacaksın?
O nasıl bir tepkiydi öyle?
Ne olacak? Herkes şey yapıyor.
Hazal ne yapıyorsun sen?
Sen ne yapıyorsun?
Elini kolunu kaldır, o elini indir falan. Ne oluyor?
Sen aynısını yapıyorsun.
Farkında mısın?
Aynısını yapıyorsun.
Benim elim sana değil.
Yapıyorsun.
Ya benim normal hareketlerim bunlar.
Benim de normal hareketlerim.
Saçma sapan şeyler yapma ya şurada.
Biliyorsun ben ilk girdiğim günden beri elim kolum oynuyor. Hiperaktifim oynuyor yani. Niye bunu taktın ki bu kadar?
Daha yeni tepkin hiç hoşuma gitmedi ama. Cidden hiç hoşuma gitmedi, sinirlerimi bozdun yani.
Dişlerini sıkarak konuşmam benim hoşuma gitmedi. Evet.
Bak, bana baskınlık kurmaya çalışma. En sevmediğim şeylerden biridir. Bunu yapıyorsun şu anda.
Yok, yapmıyorum.
Tamam mı? Yani benim üzerimde baskı kurmaya çalışma.
Yok, yapmıyorum.
Yani bir şeyler söylediğim zaman da hemen böyle pusuyorsun. Ama yapmıyorum.
Bu ne demek ya?
Basbaya ne demekse o demek. Yani bak, beklenti içerisine giriyorsun, tamam mı?
Alttan alıyorum, alttan alıyorum. Susuyorsun diyorsun. Yükseliyorum, yükselme diyorsun. Elimi kaldırıyorum, elini konuşma. Onu yapma, bunu yapma diyorsun. Ben anlamadım ne yapacağımı.
Hazal, ben seninle evlilik yolunda ilerleyeceksem eğer, o yolda seninle sonuna kadar gideceksem, tamam mı? Birbirimize karşı saygılı olmak durumundayız.
Ben saygısızlık mı yaptım sana?
Orada ben oraya sesleniyorum, bana böyle indir o elini kolunu falan böyle saçma sapan hareket yapıyorsun yani.
Emre, sen farkında mısın nasıl yaptığını? Bak beni dişlerini sıkarak bunu yap. Bu adamları beni böyle dişlerini sıkarak konuştun demin.
Ben sinirlenebiliyorum yani.
Bu tepkiyi O tepkiye rağmen ben de bunu verdim. Sen onlara değil dişlerini sıkarak bana burada tepki verdin. Ben ona onun karşılık verdim.
Sürekli benimle böyle fikir çatışmasına ya da el kol bilmem ne muhabbetlerine mi gireceğiz biz seninle böyle? Bunları
Ya o muhabbeti açan sensin. Ben el kol muhabbetine girmedim. Sen açtın muhabbeti şu an.
Hazal beni daraltma ya.
Ha, daralmaya başladın yani.
gerçekten Daralmaya bak. Ya her söylediğim lafa bir kulp takma. Her söylediğim şeye bir şey bulma. Sürekli bir şey buluyorsun.
Az susayım o zaman.
Bak ya sinirimi bozmaya mı geldin sen sabah sabah benim?
Hayır.
Allah aşkına gerçekten buraya benim sinirimi mi bozmaya geldin?
Hayır, Çok meraklıyım sanki ben geldim. Gönderdiler geldim Emre.
Ha, yoksa gelmeyecektin yani.
Allah Allah. Gelmeyecektim Emre. Tamam gelmeyecektim.
Kendi isteğine gelmediysen o zaman gidebilirsin yani.
Gidiyorum o zaman al.
Ya sen yemin...
Ya Emre.
Benim canımı sıkıyorsun ha.
Yapma o zaman.
Yemin ederim benim canımı sıkıyorsun.
Bana kendini göster o zaman. Tamam.
Ha göster.
He.
Öyle göster demek de olmuyor işte.
Şey ya afiyet olsun benim biraz... Yok yok vallahi.
Hazal bence gel bir şeyler ye. Bence bu sinirle gitme.
Yok vallahi sinirli değilim ya. Sadece iyiyim.
Niye?
Biraz şeyim. Şu sıralar biraz şeyim de hastayım falan halsizim. Biraz moral bozukluğu var.
Geçmiş olsun.
Dur. Hazal.
Afiyet olsun.
Sağ ol canım, geçmiş olsun.
Hazal, Hazal.
Afiyet olsun, görüşürüz.
Şunu da Cansel'e ver diyecektim neyse.
Kendin git ver oğlum. Niye millet kullanıyor? Kızın canı sıkıntı.
Ne? Cansel'in canı mı sıkıldı?
Emre.
Sıkıntı yok. Olur böyle şeyler.
En sevmediğim hareketi yapıyor kardeşim karşımda ya. En sevmediğim hareket benim hayatımdaysan benim bana eliyle konuyla falan konuşuyor böyle. Değişik değişik saçma sapan hareketler yapıyor.
Şu an sinir anıyla olmuştur. Bunu sakinleştiği zaman konuşursun.
Abi
Sakinleştiğinde de ne kadar sevmediğini söylersin.
Göndermişler gelmiş, ismi çıktı diye gelmiş. İyi dedim o zaman gidebilirsin. Kendi isteğinle gelmediysen gidebilirsin dedim. Sabah sabah dedim benim sinirimi bozmaya geldin dedim. Çok da meraklıydım gelmeye dedi bana. O zaman niye geliyorsun dedim ben de gidebilirsin dedim. Çektim.
Allah Allah.
Ne oluyor ya? ya Siz var ya, size rahat bakmış abi.
Nazar nazar. Bence de.
Rahat bakmış, ben bu konuyla konuşmak istemiyorum ha.
Rahatlatma değil abi. Bu normal ilişkide olan şeyler. Hepimizin başına gelmedi mi? En büyük kavgalarımız bu değil miydi? Beklenti içerisine girmeleri.
Evet.
Hepimiz yaşadık
Ki Aslı teyzem geldiğinde yani Ceyda'ya söylüyordu belki ama o da hepsine söylüyordu. Bir karşınızdakinden bir beklenti içine girmeyin. Bırakın yapıyorsa yapsın, yapmıyorsa yapmasın.
Çok kolay yükseliyor kardeşim ya.
Şey demedi mi?
Ne kadar kolay yükseliyor biliyor musun?
Hazal Aslı teyzeye demedi mi? Ben zaten Emre'den beklentim yok. Ben Emre'yi böyle sevdim. Demedi mi?
Bunları diyen de sensin abi. E niye o zaman şimdi böyle şey yapıyorsun yani?
Sana dün bir şey dedim hatırlıyor musun? Hazal ilişkide kavgayı çok seviyor. Ve şu an
Abi zaten hemen yükseliyor. Bak bir şey söylüyorum. Mesela döndüm orada yukarıda biriniz vardı. Kim vardı bilmiyorum. Birinizin sesini duydum ben, tamam mı?
İkisi var.
Ne yapıyorsunuz dedim. Sonra döndüm böyle yaptım. Bak dedim bu çocuklara beni rezil ediyorsun burada dedim bu hareketleri yaparak. Bana dedim yüklenecekler. Senin yüzünden de zaten. Sen böyle dalga geçeceksin diye ben zaten.
yok, vallahi, Yok, vallahi yok.
Yok be abi bırak onu dalga geçse ne olur ya Allah aşkına.
Ya sen kendini biliyor musun abi?
Allah
Ben kendimi biliyorum da.
Evet abi. Boş ver dalga geçse ne olur?
Ben yükselebiliyorum kolay. Beni gördünüz kaç defadır başıma geliyor.
Biz sakinleştirmek için yaptık.
Kaç defadır başıma geliyor abi. Ben bazen yanlış algılıyorum olayları. Yanlış şeyler verebiliyorum, tepkiler verebiliyorum.
Bazen olabiliyor. Hepimiz için olabiliyor. Yalnız bunu Hazal'da da düşün. Bak giderken otur filan dedik. Yok biraz hastayım filan dedi. Olabilir. Onların yani...
Gitsin abi, gitsin.
Hazal ağlama.
Kulakları.
Bu kızlarda iş yok ya. Hiçbir buraya geldik bak hiç kimse bir şey ısmarlamıyor. Biz kendimiz alacağız.
Burası gibi davranın.
Kahve yapayım mı Ali? Yok kahve yapacağım zaten. Aşkım gel kahve yapalım biz.
Hadi gel. Otur Ali sen.
Ali sonra biz kahve yapalım. Otur. Yapacağım ben.
Ali kankam benim.
Tatlım ağlama ya.
Ben dün burada düşüyordum biliyor musun? Ayağım böyle açıldı. Böyle açıldı.
Herkes hüzünlü, enerji kötü.
kıyamam, Kıyamam. Aşkım.
Ya düşseydim.
Aşkım.
Bak
sağlam kalmıştınız çünkü.
Dağılmadık zaten. Sadece kırılıyorum o kadar yani. Kırıldım sadece.
Olur böyle kırgınlıklar.
Demek ki benim hassas konumda Emre'ymiş.
Hepimizin sevdiği insanlar hassas noktasıdır yani.
öyleymiş ya.
Özellikle sevgililerimiz hep hassas noktamız.
Onun dediği şeyler bana dokunuyormuş demek ki.
Dokunur tabii ki de. Dokunmaz mı? Anlayabiliyorum seni yani çok iyi.
Hala benden bir şeyler bekliyorsun. Niye kendin bir şey yapmıyorsun? Ben yapmadım mı geldim günden beri? Ben hiçbir şey yapmadım mı?
Yaptın tabii ki de.
Hiçbir şey Emre'ciğim, ben hiçbir şey yapmadım mı?
Yapmadın mı diyor sana?
Hayır yani bir hafta yaptım durdum mesela. Bu onun için bir daha bir şey yapmayacak anlamına mı geliyor? Bir şey yapmadım, sevgim bitti anlamına mı geliyor?
Ne alakası var canım? Allah Allah. Kendisi söylemiyor muydu baktığı zaman burada hissettiğim önemli?
Sizin kavga etmenizin sebebi ne?
Yok efendim. Sen ilk başlarda bana bir şeyler yaptın. Şimdi artık yapmıyorsun. Ben dedim beklenti içerisindeyim. Sen dedim beklenti içerisinde misin diye bana soruyor. Hayır diyorum, bir beklenti içerisinde değilim. Ama sen beklenti içerisindesin diyorum.
Evet, beklenti içerisindeymiş ki bunu sana soruyor.
Evet,
Hala bir şey yapmıyorsun, devam etmiyorsun yani.
O zaman dedim ben de beklenti içerisindeyim dedim. Ben dedi o gün dedi bir sürü bir şeyler ilk başlarda yaptım ya, bir sürü şeyler. İşte onlar başıma kalktı dedi. Yaptın yaptın dedi. Şimdi de artık hiçbir şey yapmıyorsun dedi. Sonra
Emre diyor bunlara.
Öyle mi dedim. Ben de dedim senin için.
İyi, her gün sen burayı böyle süsle, yemek hazırla, anladın mı? Bir şeyler yap götür.
Ben
her gün böyle şeyleri sorun edecek bir insan değildi yani.
yap Bak işte alıştırıyorsun erkekleri böyle, anladın mı? Her gün bir şey yapıyorsun, heyecanlı heyecanlı. Sonra bir anda kestin mi?
Sonra şey dedi bana.
öyle Anladın mı? Başına kalkıyorlar.
Dedi ki,
sen beni sevmiyorsun artık bir şey yapmıyorsun.
Bekle dedim ki sen dedim benim için ne yaptın? Hani ben tamam hadi yaptım durdum. Sen ne yaptın? Peki hani benim yüzüme kakıyorsun dedi.
Bir milkshake getirdi sana.
Ben dedi portakal suyunu, nar suyu sıktım sana getirdim dedi.
Ay ne bu böyle birbirinize yaptığınız şeyleri söyleyecek misiniz? Ne alakası var yani?
Ben söylemedim ki, o söyledi. Ben dedim sen de Mehtap gibi düşünüyorsun değil mi dedim.
böyle bir yarış içerisine girmek çok saçma.
Evet dedi, olabilir dedi.
Hani ben sana portakal suyu, nar suyu getirdim, sen bana ne yaptın?
Tamam da insanın içinden geliyordur, yapıyordur yani.
<laughs>
Bunu ben sana bunu yaptım.
Ben de mantı açtım deseydin.
Böyle bir
kendi ellerimle açtım deseydin, sabote edildi deseydin.
Hayır.
Daha havalı bir şekilde olur. Hem de gözüme gelmez, önlem amaçlı. Hazal anlatır mısın şimdi ne oldu? Ağlıyor. Lütfen anlat aşkım bak. Benim sana söyleyeceğim bir sürü tavsiye var. Söyle.
Neymiş?
O zaman oturalım, bana tavsiye ver.
Tek
Gel. Anlat.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.